Allah demeyi bir gün aklına getirmeyen, onun yerdeki ve gökteki yarattığı nimetlere şükretmeyen, onun bir Rab olduğunu itiraf etmeyen kimse nasıl olur da öldükten sonra Rabbim Allah diyebilir? Nasıl olur da Allah'a kulluk etmemiş, şirk koşmuş, haramlar yemiş, içki içmiş, zina etmiş, İslam'a ve ehline düşman olmuş, ahireti düşünmemiş, nesillerini imanla salih amelle eğitmemiş, dinsiz fasık bir kimse kabirde ilk gece Rabbim Allah'tır, Rabbim Allah'tır, Rabbim Allah'tır diyebilir. Nasıl olur da muhteşem yaratıcısını bir gün düşünmeden ölen bir kimse Allah'ın yaratan olduğunu söyleyebilir? Nasıl olur da değerli kardeşim, hayatını İslam'a, Müslümanlara hakaret içinde alay ederek geçirmiş, Allah kanunlarını hayatında tatbik etmemiş, şirk ve ehline sevgi duymuş bir insan kabirde ilk gece Rabbim Allah diyebilir. Namaz kılan oğlunu, namaz kıldığı için döven bir baba, başını imanının gereği örten bir kız çocuğuna bizi bu kıyafetinle utandırıyorsun diyen bir ana, Rabbim Allah'tır, Rabbim Allah'tır, Rabbim Allah'tır diyebilir kardeşim. Mer Rabbuke, Rabbin kim? Mer Rabbuke, Rabbin kim dünyada? Yani yerde gökte, kainatta yaratan, düzenleyen, meydana getiren, alemleri en mükemmel dizaynla yaratan, sana gözleri, elleri, ayakları, tüm en güzel organları veren kimdir? Dünyada Rabbin kimdir? Göklerdeki bulutları, yerdeki sebzeleri, tahılları, ekinleri, ağaçtaki meyveleri, nimetleri yaratan, sunan, sana ikramda bulunan kimdir? Dünyada Rabbin kimdir diye ilk soru böylece sorulur kıymetli kardeşlerim. İkinci soru, مَا dinuke? Dinin ne? مَا dinuke? Dünyada yaşarken iman ettiğin, emirlerine uyduğun, yasaklarından sakındığın, nizam olarak benimsediğin, sözlerini ve amellerini düzenlemende yön veren dini neydi? Dünyada edindiğin, yaşadığın, inandığın dini neydi? Yani sen hangi sistemin, inancın, hayat düzeninin yolunda gittin, yaşadın, hüküm olarak kabul ettin? Sen Allah dini İslam'ı mı kabullendin, yaşadın? Yoksa beşeri dinleri, batıl dinleri, putçu dinleri, şirke davet eden nizamları mı? Sen günlük yaşantında, ömrünün tümünde Allah dini İslam'ı mı yaşadın ve onun hükümlerini mi uyguladın, yoksa batıl dinlerin hükümlerini mi?
Hangi dine mensuptun dünyada yaşarken? Mâ dinuke, din olarak neyi seçmiştin kendine? Mâ dinuke, dinin ne? Sen hangi dindensin? Sen Allah dini İslam'ı mı yaşadın? Yoksa kapitalizmin dinini mi yaşadın? Sen Allah dini İslam'a mı mensuptun? Yoksa kapitalizmin, sosyalizmin, komünizmin, demokrasinin dinine mi? Sen din olarak Allah'ın sana Resuller aracılığıyla emrettiği tevhid dinini mi din edindin, yoksa kendi hevana, aklına, mantığına, dünyalıklarına uygun bir dine mi uydun? Kafir Allah dini İslam'ı din olarak kabullenmediğinden, İslam'ın hükümlerine göre hayat yaşamadığından, hayat düzenini şeriatın emirlerine ve yasaklarına göre tanzim etmediğinden, batıl dinlerle bir ömür boyu hayat sürdüğünden dolayı şaşkınlığın, cehaletin, imansızlığın, isyanın, gafletin simgesi olan hı, hı diyerek bilmiyorum diyecektir. Nasıl olur da değerli kardeşim, dünya hayatını, düzenini, yaşantısını putçu, şirk, haram düzenlere, dinlere, yapılara göre yaşayan bir kimse benim dinim İslam'dır diyebilir. Nasıl olur da hayatını İslam'a karşı mücadele, Müslümanlara karşı savaşa göre ayarlamış Allah düşmanları benim dinim İslam'dır diyebilir. Yeryüzünde Allah dinini ortadan kaldırarak emperyalist yayılımcı siyasetlerini İslam coğrafyasına yayan, namusları çiğneyen, camileri tarumar eden, Kur'anları ayaklar altına alan ve onların destekleyicileri nasıl olur da dinim İslam'dır diyebilir? İslam'ı çağ dışı bir din, gericiliğin ilk kapısı gören, mensuplarını ahmak ve çağ dışı tanıtan, İslam'ı yaşayan Müslümanlara karşı mücadeleden zerre miktarı şaşmayan, namaz alay eden nasıl olur da kardeşim dinim İslam'dır diyebilir? Nasıl olur da İslam'ın emrettiği ibadetler olan namazı, orucu, zekatı, haccı, tevekkülü sığınmayı, korkuyu, yardımı, secdeyi, duayı, kurban kesmeyi Allah'a değil de putlara ve ölmüş zevatlara yapan kimseler kabirde ilk gece dinim İslam'dır, dinim İslam'dır, dinim İslam'dır diyebilir. Yerde ve gökte iman etmen gerekli olan dinin neydi? Mâ dinuke? Mâ dinuke? Dinin ne? Ey Müslüman kardeşim, sana tevhidi imanı, salih ameli, ahlakı en güzel saadet yolunu, iyiliği kötülüğü, izzeti şerefi gösteren ve emreden Dinin neydi? Mâ dinuke? Dinin ne senin? Dünyada yaşarken iman ettiğin, emirlerine uyduğun, yasaklarından sakındığın, nizam olarak benimsediğin, sözlerini ve amellerini uydurduğun o din nedir? Hangi dindir? Değerli kardeşlerim, üçüncü soru, مَا هَذَا رَجُلُ الَّذ۪ي بُعِثَ ف۪يكُمْ idi. Yani sana elçi olarak gönderilen o adam hakkında ne dersin? Yani dünyada yaşarken iman etmen gereken, sünnetlerine itaat edilmesi farz olan, lider olan, önder olan, tertemiz bir elçi olan, o sana gönderilen şerefli elçin kimdi? Yani Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem hakkında soru soruluyor. Ne dersin o Muhammed hakkında? O hak mı? Ne dersin onun yolunda gittin mi? Ne dersin malının, mülkünün, paralarının, mağazalarının, fıstıklarının önüne aldın mı o şerefli elçiyi? Söyle. Sen dünyada önder, lider, rehber, komutan, elçi olarak görmen gereken Resulullah'ı lider ve önder olarak gördün mü? Dünyada sünnetlerini, yolunu, hayatını, ahlakını, menhecini, hareket yolunu yol edindin mi? Ne dersin o elçi hakkında? Yeryüzünde en çok sevmen, övmen, izlemen, örnek alman, tanıtman gereken o elçiyi tanıyor musun? Biliyor musun? İnsanları tevhidle, imanla, salih amelle, güzel ahlakla, güzel bir tebessümle, merhametle İslam'a davet eden o Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi sevdin mi? İzledin mi? Yolunda gittin mi? مَا هَذَا رَجُلُ الَّذ۪ي بُعِثَ ف۪يكُمْ. Sana elçi olarak gönderilen o adam hakkında ne dersin? O yeryüzü efendisi, imamların imamı, kahraman ve merhametli elçi hakkında ne dersin? Dünyada onun yolunda gittin mi? Onu elçi olarak tanıdın mı? Ona iman ettin mi? Onun hareket yolunu izledin mi? Onun sünnetlerine tutundun mu? Onun gibi ameller işledin mi? Şaşkınlığın, cehaletin, imansızlığın, isyanın, gafletin simgesi olan hı hı diyerek kafir, ben onu bilmiyorum, yani ona iman etmedim, emirlerine uymadım, yasakladıklarına itaat etmedim, sünnetlerini izlemedim, lider ve önder olarak görmedim, bana gönderilen Allah elçisi olarak ben Muhammed'i tanımadım.
Diyecektir. Değerli kardeşim, nasıl olur da Resulullah'ın hayatını okumamış, onu söz ve amellerinde izlememiş, Müslümanları onun emrettiği tevhid ve sünnet yoluna çağırmamış, sünnetlerini küçümsemiş, dışlamış, ayıplamış, lider ve önder olarak reddetmiş bir azılı Allah düşmanı, benim elçim, liderim, önderim Resulullah'tır diyebilir. Söyler misin kardeşim? Resulullah hayatında sevmesi, övmesi gereken bir şahsiyet olarak görmeyen bir kimse benim elçim Resulullah Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'dir nasıl diyebilir? Nasıl olur da bir kimse dünyada putlara, sahte kahramanlara, din düşmanlarına, kahraman liderlere, önder, şerefli insan diyerek bakar ve onu her alanda örnek alır. Sonra da Resulüm, liderim, önderim Muhammed'dir, Muhammed'dir, Muhammed'dir nasıl diyebilir kardeşim? Nasıl olur da dünyada İslam nurunu söndüren, şirki hakim kılan, zulmü sürdüren, liderlere ve önderlere kahraman bakan ve Resulullah'ı Arap diye aşağılayan bir kimse kabirde ilk gece benim Resulüm dünyada övündüğüm, sevdiğim elçim, liderim, rehberim Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'dir diyebilir.